Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir sitenin güvenli olup olmadığını nasıl anlarız, bunu göstereceğim. Mesela ben şimdi bir tane siteye gireyim. Evet. Gördüğünüz gibi şurada kilit işareti var. Buna tıklıyoruz. Ve sitenin güvenli olduğunu buradan bakabiliriz. Mesela site ayarlarına girerek gördüğünüz gibi buradan siteye bakabilirsiniz. Mesela şuradan hiç tanımadığım bir siteye gireceğim. Şu an çok tehlikeli sularda yüzüyorum. Bir dakika, yanlış oldu. Eğer eliniz büyükse şey olarak yani bir yerlere tıklama olasılığı çok yüksek. Mesela bu site de güvenli çıktı. Böyle bakarak arkadaşlar sitelerin güvenli olup olmadığını anlayabilirsiniz. Mesela burada da şey butonu var. Bu bağlantı da güvenli. Güzel arkadaşlar. Zaten eğer telefonunuzda antivirüs uygulaması kullanıyorsanız önünüze virüs çıkma olasılığı çok düşük. Hatta çıkmaya da bilir. Gördüğünüz gibi tüm siteler güvenli çıktı. Belki bu şey çıkar, bakalım, bu da güvenli. Site hiç şey gelmedi bana ama bu sadece Minecraft hakkında bilgiler araştırmak hakkındaymış. Mesela bu hiç gözüme batmadı. Ama güvenli gibi duruyor. Evet, güvenli bu da. Şimdi başka bir şey var mı? Mesela Monster MGP. Bak mesela bu da güvenli. Aynen. Site ayarlarına bakalım. Hiç girmemişim yani siteyi, ismini bile bilmiyormuşum tarzında. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.